Videoya geçmeden önce şuradaki like'a basıp buradan kanalıma abone olmayı, <clears throat> buradan bildirimleri açmayı ve en son buradan bir şey yazıp yorum atmayı unutmayın. Ve buraya bir tane yorum yazın. Ben o videoya o yoruma kalp bırakacağım. Şimdi videoya geçelim. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte harika bir şey yapıyorum. Size Among Us'ta nasıl gerçek katil, yani katil olacağımızı gösteriyorum. Ama tek bir server'a girmeniz lazım. Tekli bir alana. Daha doğrusu botların olduğu bir alana ihtiyacınız var. Buradan buradan hemen bunu alın. Sonra buradan bakın. Burada bilgisayar var. Ona basın ve buna basın. Ve gördüğünüz gibi katilsiniz. Burada bakın. Şimdi katilim de olsun. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde yalan değil. Görüşürüz.